Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2016'da Beşiktaş Analig Kariyeri 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Hemen geçelim. Fenerbahçe arkadaşlar gelecekti normalde arkadaşlar. Ben ama Fenerbahçe'nin ikinci kariyer bölümü ne yazık ki gelemedi arkadaşlar. Çünkü maç güne bire geri dönmüş. Beşiktaş da dönmüştü ama şimdi bunda arkadaşlar ben 3 maç oynamıştım. Bunda 6 maç günü 6 gösteriyor. Ama Fenerbahçe'de ben maç günü 6'ya gelmiştim ama onda maalesef maç günü 1'e dönmüş. O yüzden arkadaşlar ne yazık ki Beşiktaş kariyeri bittikten sonra Galatasaray Fenerbahçe kariyerleri başlayacak. Yani Fenerbahçe kariyerine birinci analik kariyerine tekrardan başlayacağız. Video çektim birinci analik kariyerde ama arkadaşlar o Fenerbahçe analik kariyerini videosunu kalsın arkadaşlar. Tekrardan başlarız. O zaman Beşiktaş analik kariyeri bittikten sonra veya o Fenerbahçe analik kariyerini sileriz. Galatasaray'da ne yazık ki gelemedi. Çünkü zamanım olmadığı için arkadaşlar işlerim vardı çok. O yüzden arkadaşlar Beşiktaş kariyeri bittikten sonra Fenerbahçe ve Galatasaray analik kariyeri geliyor ne yazık ki. Evet, bizim maçımız en son Bursaspor'laydı. Ben hemen maçıma geçiyorum. Oyun planı diyelim. Kadroyu kontrol edelim biraz.
Bak bunu yaptım.
Abi.
Ege.
Arkadaşlar ben Mario Gomez'i gerçi Florenta'dan gerçek halini aldım ama sanırım analik kariyerinde yokmuş sanırım arkadaşlar. Neyse biz Bursaspor maçımıza geçelim. Hemen maçımıza geçiyoruz. Deplasmandayız. Konami Stadyumu Bursa Atatürk diyelim. O Bursaspor'un forması. Düzelteceğim arkadaşlar Bursaspor'un formasını. Sonra kusura bakmayın. Bursaspor'un formasını düzelteceğim. Hemen geçelim. Bursa Atatürk Stadı'nda Bursaspor ile Beşiktaş. Bursaspor kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Evet, hemen maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben İngiltere Ligi'nde bu arada İngiltere Ligi'ni TFF 1. Lig'e dönüştürdüm. Yani İngiltere Ligi'ydi. İngiltere 2. Ligi'ni Spor Toto Süper Lig, İngiltere Ligi'nde TFF 1. Lig yaptım. İngiltere Kupası'nı Ziraat Türkiye Kupası yaptım.
İngiltere Süper Kupası'nda Süper Kupa yaptım. Ziraat Türkiye Kupası'nın resmini indirdim ve kupanın adını değiştirdim. Süper Kupa'nın resmini indirdim ve Süper Kupa'nın adını değiştirdim. Böyle yani. Evet, şimdi Bursaspor geliyor. Maçta dakika 6-7'ye girdik. Topu almaya çalışalım Bursaspor'dan. Bursaspor atağı. Agard pasını verdi Elliot'a. Arkadaşlar dün Beşiktaş Sporting'e ne yazık ki 4-0 mağlup oldu. İnanılmaz bir mağlubiyetti. Evet arkadaşlar, topu alamadım Emanuel Thomas'tan. Sosa, Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez gidiyor. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez çok hızlı gitti. Mario Gomez vuruyor ve gol. Gomez. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Mario Gomez. Gomez'in golü arkadaşlar. 1-0 öne geçiyoruz. Mario Gomez. Mario Gomez skor 1-0 oluyor. Gomez'in golü 1-0. Bursa Atatürk Stadı'nda deplasmanda Bursa'da Beşiktaş 1-0 önde. Bursaspor 0, Beşiktaş 1. Mario Gomez. Beşiktaş Bursaspor karşısında Bursa Atatürk Stadı'nda önde. 14. dakikada geldi gol. Arkadaşlar bugün hiç PES 2016'ya girmedim ve saat şu anda 10'a falan geliyor işte. Şu anda video çekerek girdim PES 2016'ya. Sosa. Sosa giriyor. Bir atak daha, bir gol daha mı? Sosa uzaktan vuruyor. Top dışarıda. Bir atak bir gol daha mı zannettim ama. Sosa vuruyor. Dışarıya gidiyor top. Şimdi Ayling. Bursaspor'da top. Topu almam lazım. Cenk Tosun. Cenk pasını verdi. Mario Gomez. Mario Gomez vur oğlum. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Şutunu atıyor uzaktan. Dışarıya gitti. Gomez. Mario Gomez dışarıya gitti arkadaşlar. 22. dakikadayız. Kale vuruşunu kullandı. Flint. Flint. Cunningham.
Arkadaşlar bu arada artık analik kariyeri Beşiktaş analik kariyeri yapınca ben arkaya arkadaşlar Beşiktaş taraftar sesleri ekleyeceğim. Yani taraftarın sesini falan ekleyeceğim ama şeyden arkadaşlar telefondan açarak yapacağım. Ben çünkü eklemeyi bilmiyorum arkaya. PES 2016'ya nasıl ekleyebilirim onu bilmiyorum. O yüzden telefondan açarak yapacağım. Ama telefondan açarak da iyi gelebilir yani. Mario Gomez gol müzikleri de koyacağım. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez harika gitti. Mario Gomez çok uzaktan atıyor şutunu. Mario Gomez. Ne yaptın öyle Mario Gomez? Mario Gomez harika bir gol attı arkadaşlar. Uzaktan sert şut. Mario Gomez 2-0 oldu. Ne yapıyorsun öyle Mario Gomez? Harika bir gol attı. Mario Gomez'den süper bir gol. Bursa Atatürk Stadı'nda Beşiktaş taraftarı çıldırıyor. Gomez. Gomez, Gomez, Gomez. Skor 2-0 oldu arkadaşlar. İşte Gomez bakıyor, vuruyor ve gol. Harika bir gol Gomez'den. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Şeyi açtım arkadaşlar. Kartal aldırma şeyini. Öyle şimdi devam edeceğiz. Topu alalım. Bak. Bursa Atatürk Stadı'nda Beşiktaşlı taraftarlar arkadaşlar tezahüratları yapmaya başladı. Bursa Atatürk Stadı'nda Beşiktaşlı taraftarlar arkadaşlar şu anda ayakta. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Pasını verdi ama pasımız geçmedi. Kullanıyorlar Bursaspor. Taç atışını kullandı. Bruns. Bruns gidiyor arkadaşlar. Bruns. Askerlik paka pak. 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 Bek aldı topu Andreas Beck. Emanuel Thomas. Aldı topu Andreas Beck'le. Beck 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Al onu Gomez.
Topu alın. Topu alın. Marcelo. Sosa. Pasını veriyor. Gomez. Rodolfo. Luis Rodolfo. Çok uzaktan şutunu çekiyor Rodolfo. Dışarıya gidiyor arkadaşlar. Rodolfo'nun şutunda. Geldik. Kaleye bulan şut, biz onların kalesine 5 şut atmışız. Onlar bizim kalemize arkadaşlar hiç şut atamamışız. Atamamış arkadaşlar. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı bitmek üzere. Elliot. Hakem ilk yarıya daha son düdüğünü çalmadı. Elliot. Ve evet arkadaşlar, ilk yarı sona erdi. İlk yarıyı 2-0 önde kapatıyoruz. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? İkinci yarıda görüşmek üzere. Bakalım tabletten sesler nasıl? Aa, lan kayıt durmamış mı? Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçiyoruz. Hemen ikinci yarıya geçelim. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? İkinci yarıda bakalım nasıl bir Beşiktaş göreceğiz. Hemen ikinci yarıya geçelim. Hemen biz top tabii. Top bizde. Sosa pasını verdi şimdi Mario Gomez'e. Mario Gomez gidiyor. Mario Gomez git oğlum. Mario Gomez vuruyor ve gol. Mario Gomez arkadaşlar skoru 3-0 yapıyor. Gomez skor 3-0 oluyor arkadaşlar. Mario Gomez atıyor golünü.
Mario Gomez arkadaşlar. Skor 3-0 arkadaşlar. Beşiktaş Bursa Atatürk Stadı'nda farkı 3'e çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Çok tehlikeli geldik. Ve Mario Gomez golü atıyor ve skor 3-0 oluyor. Hemen bir saniye. Bir saniye arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar. Beşiktaş taraftarı çok sevinçli. Pas geldi. Thomas. Emmanuel Thomas. Bursaspor atağı. Bruns. Bruns pasını verdi. Cunningham. 3-0 öndeyiz arkadaşlar. Bursaspor atağı. Bursaspor geliyor. Topu alın orada çocuklar. Pas geldi. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez gidiyor. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez atıyor kaleye ve harika. Mükemmel bir gol. Süper bir gol. Mario Gomez'den. Gomez attı arkadaşlar. Harika bir gol. Nefis bir gol, uzaklardan vuruyor. Mario Gomez ne yaptın öyle? Arkadaşlar Gomez uzaktan vuruyor. Nefis bir gol atıyor. Mario Gomez. Mario Gomez'in golü. Skor 4-0 oluyor arkadaşlar. Mario Gomez nefis bir gol atıyor. Kimsenin beklemediği anda. Nefis bir gol. İşte sert bir şut Gomez'den ve Beşiktaş 3-0 önde. 3-0 öndeyiz arkadaşlar. Mario Gomez. 60. dakika. Bak.
Şimdi Bursaspor atağı. Bursaspor atağı. Bursaspor geliyor. Evet arkadaşlar, Bursaspor atağı. Bursaspor geliyor şimdi. Pas geldi Emanuel Thomas'a. Thomas. Emanuel Thomas.
Beni dinle. Yarın formanın
Evet arkadaşlar.
üstüne bunu giyer misin?
Tamam, evet, tamam.
Formanı. Ha?
Evet arkadaşlar, tamam. Evet arkadaşlar, Emanuel Thomas yapma, video çekiyorum.
Bak. Tamam. Formanı koymayacağım.
Evet arkadaşlar.
Bunu koyacağım. Tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Olur mu? Atletinin üstüne. Ha?
Tamam. Hayır.
Tamam.
Emanuel Thomas, Bursaspor atağı. Son anda bir müdahale geldi.
Oğlum senin.
Bursaspor korner kullanacak. Evet, sus, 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 sus. Yapma, yapma, yapma. Evet arkadaşlar, orta geliyor. Tolga aldı. Pas geldi. Mario Gomez. Uzaktan vuruyor Gomez. Top ağlarda gol arkadaşlar. Mario Gomez. Gomez, Gomez, Gomez. Skoru 5-0 yaptı. Mario Gomez. Gomez. Gomez atıyor arkadaşlar. 5-0 yine uzaktan. Yine uzaktan. Yine uzaktan attı. Yine uzaktan attı. Arkadaşlar 5-0 oldu. Bursa Atatürk Stadı'nda Beşiktaşlı taraftarlar ayakta. 5-0 oldu Gomez. Uzaktan atıyor golünü. Çok uzaklardan vuruyor arkadaşlar. Skor 5-0. Elliot. Bursaspor atağı. Little. Kullanıyor Bursaspor taç atışını. Taç kullanıldı. Agard'a doğru. Agard gol pozisyonu. Agard vurdu, kaleci Tolga. Tosic.
Rodolfo. Şimdi Bek. Tolga. Mario Gomez. Gomez. Mario Gomez. Blind. Blind. Pası nerede Pak? Pak arkadaşlar, Pak. Şimdi Pak 90+4. 4 verildi arkadaşlar. Maç bitmek üzere. Emanuel Thomas 90+4. Maç sona ermek üzere arkadaşlar. Ve maç hala bitmiyor. Hakem devam ettiriyor. Ve arkadaşlar ve maç sona eriyor arkadaşlar. Bursa Atatürk Stadı'nda Beşiktaş kazanıyor. Gerçekten çok ilginç bir maç oldu. İleri diyelim bakalım. Ne oldu? Sonuçlara bakalım. Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u yenmiş. Galatasaray berabere kalmış. Trabzonspor 1-0 yenilmiş. Ve Osmanlıspor'la bir sonraki maçımız. Takımın bilgisi, lig programı. Bakın. Burada maç günü 10. Maç günü 9'da Kayserispor, 8 Gaziantepspor, Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur mücadelesinde Antalyaspor ile maç yapacağız. Ligin 10. haftası Rizespor'la, 11. hafta Antalyaspor ve bu sefer Antalyaspor'la Süper Lig'de ve MM Gold'la yabancı bir kulüple oynayacağız Spor Toto Süper Lig'de ve üst üste 14. hafta ve 15. hafta ve 16. hafta ve 17. hafta üst üste 4 maç 5 maç üst üste yabancı rakiplerle oynuyoruz. 20. hafta başı Eskişehirspor. Ziraat Türkiye Kupası 3. turda 24. hafta ve 25. hafta Fenerbahçe derbisi, 26 Galatasaray, Ligin son haftası. Sezonun son günü diyor. Mersin İdman Yurdu ile Spor Toto Süper Lig'in final maçını oynayacağız. Maç günü... Oha, 40'lar var bir de maç günlerinde. Ocak'ta 20. haftalar oynanacak. Şubat'ta 30. haftalar. Mart'ta, Nisan'da 40. haftalar. Buralarda Mayıs. Maç günü 7. hafta. Evet ama arkadaşlar biz bence bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar sonra video uzun, uzun oluyor. Bir videomuzun daha sonuna gelelim ve hoşça kalın. Bay bay.